Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kiraz çekirdeği ve kızılcık çekirdeği. Yediğimiz bu meyvelerin çekirdeklerini atmıyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra üzerindeki kalan etlerinden arındıralım ve bunu güneşe koyup kurutalım bu çekirdekleri. Bunları daha sonra ısıtıcı ve soğutucu olarak kullanabiliyoruz. Kiraz çekirdeğinin bebeklere gaz sancıları için kullanıldığını biliyoruz. Bunları e, bez torbalara koyacağız arkadaşlar. E, naylon içinde olmasın kumaşın. Çünkü bunları fırında ısıtacağımız için e, naylon eriyebilir. Mümkünse böyle kumaştan, pamuklu dokudan böyle keseler dikebiliriz. Bunların içine çekirdeklerimizi koyup fırında ısıtacağız. Eğer ki kesemiz büyükse ağız kısmından bir düğüm atarak da kapatabiliriz ya da bir bağcıkla da e, ağzını bağlayabiliriz. Şimdi bu kiraz çekirdeklerini bez torbanın içine koyalım. Eğer ki bebekler için kullanacaksak bunu çok fazla doldurmaya gerek yok. Ee, küçük bir e, avuç içi kadar diyeyim ya da e, bir avuç dolusu olarak da yeterli olacaktır. E, bunları e, keselerin içlerine koyup yüz yirmi derece fırında beş dakika ısıtmamız yeterlidir. Mikrodalgada da ısıtmak istersek üç yüz wattta bir ya da iki dakika ısıtıyoruz bunları. Dediğim gibi kumaşın içinde naylon olmamasına dikkat edeceğiz. Bu ısıtmış olduğumuz keseyi direkt tenimizin üzerine değil, e, giysimizin üzerinden, çocuklarda kullanacaksak yine aynı şekilde giysinin üzerinden koyuyoruz. Çıplak tenine değmeyecek. E, çocuklarımız daha hassas olduğu için biraz daha dikkat edeceğiz. Ya da üzerine ince bir e, havlu da sararak kullanabiliriz. Çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Çünkü bu çekirdekler ısıyı tutuyor ve uzun süre sıcaklığını koruduğu için yavaş yavaş sıcaklığını saldığından ısınma süresi biraz daha uzuyor. Onun için bunu kış günlerinde bizler için de kendimiz için de bunu kullanabiliriz bu şekilde. Ağrıyan yerlerimiz olduğunda da bunları bu şekilde fırında ısıtıp ağrıyan yerlerimize koyarak Ağrımızı gidermeye yardımcı olmasını sağlıyoruz. Şimdi bu çocuklarımızın e, kışın montlarının ceplerine de bunlardan e, koyabiliriz. Onların çoraplarından, minik çoraplardan, böyle pamuklu olandan, içinde naylon olmasın e, kumaşının. Bunun ağzını böyle bu şekilde dikebilirsiniz de, düğüm de atabilirsiniz. Çünkü çoraplar esnek olduğu için bu şekilde e, ceplerinde bunu tuttuklarında soğuk kış günlerinde elleri ısınacaktır. Ellerini sıcak tutmak amaçlı e, montların ceplerine bundan böyle bir avuç kadar, çocuğunuzun avucunun içi kadar e, koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kiraz yastığı ve kızılcık yastığı sıcak tutmak açısından çok faydalı, iyi bir doğal ürün. Önümüzde kış olduğu için kış günleri için bunları hazırlayıp kenarda bekletelim. Hem e, çekirdeklerimiz de değerlenmiş olur. Evet, kiraz yastığını bu şekilde dikdörtgen şeklinde de yapıp bu uçlarından, etrafından dikebilirsiniz. Bebeklerin, çocukların yataklarını ısıtmak için de e, bunları kullanabilirsiniz. Bu da dediğim gibi çocuklarımızın ellerini ısıtmak için ceketlerinin ceplerine bunlardan birer tane kış günlerinde koyabiliriz. Kızılcık çekirdeği de aynı şekilde, bunu da fırında ısıtıp ayak altımıza, karın bölgemize giysimizin üzerinden koyarak kullanabiliriz. Bunları aynı şekilde buzdolabına, buzluğuna koyup da soğuk kompres olarak da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuz da bu şekilde. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Sağlıklı günler diliyorum.